Bu görüşmeler devam edecek. Şubat'ta zannediyorum bir tane daha olacak. Dolayısıyla UEFA'ya haklı gerekçelerimizi sunduk. Onlar da çok iyi karşıladılar. Dolayısıyla görüşmeler devam ediyor. Biz de açıklamalarımızı UEFA'nın istediği formatta şeffaf bir şekilde kendilerine gönderiyoruz. Görüşmeler pozitif, olumlu yönde gelişti. Daha da geliştirmek, daha da iyi hale getirmek için zaten çalışıyoruz. Devamlı irtibat halindeyiz kendileri. Bu Financial Fair Play kriterlerinde karşılaştığı zorlukların sadece kendisinden kaynaklanmadığını, Türkiye'nin hem ekonomik hem de coğrafi, jeopolitik yapısından kaynaklanan sorunlardan geldiği çok aşikar. Bunu kendilerine anlattım. Bundan sonraki toplantılarda anlatmaya devam edeceğiz. İkna edeceğimi umuyorum kendilerini. Şu anda UEFA'nın Galatasaray'la ilgili herhangi bir yaptırımı yok.
Evet. Avrupa'dan men cezası alma ihtimali var mı sizce?
Şu anda hiçbir şey, yani herhangi bir cezai şekil, cezai bir şart söz konusu değil. Sabri'yle çok iyi bir Galatasaray olmasından sonra dolayı kutluyorum aldığı kararda. Otomatik uzamalar tenkit edilen, camia tarafından sevilmeyen hususlar. Dolayısıyla kendisinin bunu iptal etmiş olması da ne kadar iyi bir Galatasaraylı olduğunu gösteriyor. Kendisine de başarılar diliyorum.